serpti ki tam da aslında Anadolu'yu
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
mayalayanlar konseptinin içerisine çok iyi oturan ama Anadolu'yu mayalayan kelimesinin bile, cümlesinin bile kendisini izah edemediği büyüklükte bir maya serpen bir büyüğümüzü bugün burada misafir ediyoruz. Belki de Hoca Efendi için Anadolu'yu mayalayan değil de yeryüzünü mayalayan gönül sultanı dememiz gerekiyor. Çünkü Karadeniz'e baktığınızda onun mayasını, Trakya'ya baktığınızda onun mayasını, Afrika'ya baktığınızda onun mayasını, Orta Doğu'ya, Orta Doğu'nun başka bütün memleketlerine, Orta Asya'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya, dahası nereye giderseniz gidin onun bir mayasıyla karşılaştığınızı mutlaka, mutlaka ve mutlaka karşılaşacak ve mutlaka ve mutlaka ondan bir eser bulacaksınız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.